Emekliliğin artık garanti olmadığı bir dünya hayal edin. yetmiş dört yaşındasınız, hala çalışıyorsunuz, hala çalar saate cevap veriyorsunuz. Bu bilim kurgu değil, Hollanda'yı sarsan gerçek bir öneri, devlet emeklilik yaşını yetmiş beşe çıkarmak. Bu, ekonomik hayatta kalmak için gerekli bir adım mı, yoksa vatandaşlar üzerinde haksız bir yük mü? Bu tartışma, temel değerlerimize meydan okuyor. Onurlu bir yaşam nasıl görünür ve nesiller arası birbirimize ne borçluyuz? On yıllarca süren çalışmanın ardından dinlenme vaadi tehdit altında ve bunun etkileri çok büyük. Bu gece ekonomik argümanları inceleyeceğiz, en çok etkilenenlerden dinleyeceğiz ve bunun toplumun geleceği için ne anlama geldiğini keşfedeceğiz. Şimdi yapılan seçimler, önümüzdeki on yıllar boyunca hayatlarımızı şekillendirecek. Tartışma, Hollanda sisteminin çöküşün eşiğinde olduğu konusunda uyaran emeklilik uzmanı Theo Gomer tarafından ateşlendi. Gomer, basit bir gerçeğe işaret ediyor. İnsanlar çok daha uzun yaşıyor, ancak doğum oranları düşüyor. Sistem, emekliliğin otuz yıl değil on yıl sürdüğü bir zaman için inşa edilmişti. Gomer'in çözümü mü? Emeklilik yaşını yetmiş beşe çıkarmak, isteyerek değil, zorunluluktan. Bunun, tam bir çöküşü önlemenin tek yolu olduğunu savunuyor. Ve emekliliğin ne anlama gelmesi gerektiği konusunda ulusal bir hesaplaşmayı zorluyor. Çalışma hayatını uzatmak, daha fazla yıl ödeme yapmak, daha az yıl çekmek anlamına geliyor. Matematiksel olarak ikna edici, ancak derinden sevilmeyen bir durum. Bu sadece sayılarla ilgili değil, nasıl bir toplum olmak istediğimizle ilgili. Ve şiddetli muhalefet de burada başlıyor. Sayılar çok çarpıcı. bin dokuz yüz altmışlarda Hollanda'da her emekliyi altı çalışan destekliyordu. Bugün bu sayı sadece üç. iki bin altmışa kadar ikiye düşebilir. Bu değişim daha uzun yaşamlar ve daha az doğumlarla tetikleniyor ve farklı bir dönem için tasarlanmış bir sistemi zorluyor. İki çalışanın bir emekliyi artı kendi ailelerini desteklediğini hayal edin. Seçenekler mi? Daha yüksek vergiler, kesilen faydalar veya radikal bir yeniden düşünme. Bu, Gomer'in uyardığı demografik saatli bomba, göz ardı edilemeyecek bir kriz. Matematik basit ancak sonuçları derin. Soru şu ki, bunu nasıl etkisiz hale getireceğiz? Ülke ikiye bölünmüş durumda. Bazıları adaletsizlik görüyor, diğerleri acımasız bir zorunluluk. Tartışma sadece ekonomik değil, derinden kişisel. Birçoğu için bu, ömür boyu hapis cezası gibi geliyor. Diğerleri için ise acı ama gerekli bir ilaç. İnsan maliyetini görmezden gelmek imkansız. Ulus bir yol ayrımında.
Büyük annem ve büyük babam gibi bir emeklilik beklemiyorum. Belki yaşı yükseltmek, sistemi benim neslim için ayakta tutmanın tek yoludur.
Yetmişli yaşlarındaki hemşirelerin ayak uydurmasını beklemek tehlikelidir. Hem kendileri hem de hastaları için.
yetmiş beş yaşına kadar çalışmak mı? Vücudum zaten çöküyor. Torunlarımla vakit geçirmeyi planlıyordum. İşte daha fazla yıl değil.
Tabloların ötesinde gerçek insanlar çapraz ateşte kalıyor. Yaşlı işçileri sağlık ve gelir arasında seçim yapmaya zorlamak, tükenmişlik ve uzun vadeli zarar riskini taşır. Emeklilik sadece hayatta kalmak değil, hayatın tadını çıkarmakla ilgili olmalı. Yaşı daha da yükseltmek, o değerli dinlenme ve neşe yıllarını çalabilir. Ekonomik istikrar, yaşlılarımızın refahını feda etmeye değer mi? Bu, bu tartışmanın kalbindeki etik ikilem.
Zorlu işlerde çalışanlar için yetmiş beşe kadar çalışmak sadece zor değil, imkansız. Kronik ağrı ve yaralanmalar zaten yaygın. Bilişsel değişiklikler yeni becerilere ve teknolojiye ayak uydurmayı zorlaştırıyor.
Öneri temel bir gerçeği göz ardı ediyor. Sağlık yaşla birlikte, özellikle elli yaşından sonra düşer. Göç, daha genç işçileri getirebilir ve yeni vergiler maliyeti daha adil bir şekilde dağıtabilir. Her seçeneğin zorlukları var, ancak alternatiflerin olduğunu kanıtlıyorlar. Çözüm tek tip olmak zorunda değil. Yaratıcı, adil politikalar hem sistemi hem de hizmet ettiği insanları koruyabilir. Tartışma sayılardan daha fazlası seçimlerle ilgili.
Ya emeklilik yaşı işinize bağlı olsaydı? Fiziksel olarak zorlayıcı işler daha erken emeklilik anlamına gelebilirken, daha az yorucu işler daha uzun sürebilir. Üretkenliği ve yaşam boyu öğrenmeyi artırmak, baskıyı hafifletebilir, insanların sadece daha uzun değil, daha akıllıca çalışmasını sağlayabilir.
Emeklilik yaşını yükseltmek tek cevap değil. Tanımlayıcı bir seçimle karşı karşıyayız. Ekonomik hayatta kalmak için emeklilik yaşını yükseltmek mi, yoksa daha adil, daha insancıl bir sistem için savaşmak mı? Sayılar korkutucu, ancak insan hikayeleri de öyle. Alternatifleri keşfettik. Esnek emeklilik, üretkenlik, göç, yeni vergiler. İleriye giden yol kolay değil, ancak taşlara yazılmamış. Bu tartışma geleceğimizi ve değerlerimizi şekillendirecek. Nasıl bir toplum inşa etmek istiyoruz? Cevap hepimize ait. Siz ne seçerdiniz?